Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Herhangi bir toplum aralarında günah işleyen biri bulunur da onu vazgeçirebilecekleri halde yaptıklarına engel olmazlarsa ölümlerinden önce mutlaka Allah'ın bir cezasına maruz kalırlar. Muhammed Aleyhisselam'ın sözü. Şimdi imkanımız var. Çoğunluğu Müslüman olan bir toplum içindeyiz. İlim ehli insanlarımız var. Hatiplerimiz, hocalarımız, hafızlarımız, alimlerimiz var. Bunlar gücü yettikleri halde bu bilgileri insanlara vermezlerse Allah'ın belasını bekleyin diyor Muhammed Aleyhisselam. Allah'ın belası ne? Bereketsizlik, salgın hastalıklar, ekonomik krizler, batan üstüne batan, halktaki öfke patlamaları, cinayetler, kavgalar, gürültüler, öfke patlamaları. Her hafta haberler görmüyor musunuz? Çok küçük basit meselelerden trafik magandaları hemen arabadan iniyorlar. Çok basit küçük bir mesele. Arabadan iniyor, öbür arabanın camına vurmaya başlıyor. Şimdi diğer tarafta her zaman arabanın içinde kapıyı açmıyor, telefonu çıkartıyor, kaydı alıyor ve şöyle diyor. Akşam meşhur olduğun kendini haberlerde izleyebilirsin diyor. Karşıdaki adamı bir de tahrik ediyor. Karşıdaki aynaya vuruyor, camı kırıyor, farı patlatıyor falan. Millet barut fıçısı halinde. Çünkü İslam'dan uzaklaştılar. Allah'ın cezasına, belasına müstahak olduk kardeşler. Bakın hadis-i şerifte dikkat çeken bir nokta var. Vazgeçirebilecekleri halde yaptıklarına engel olmazlarsa. Burada hadis-i şerif bizden gücün yetiyorsa elinle ve dilinle o olaya müdahale et ve o olayı durdur. O günah işi durdur. Gücün yetiyorsa ve bunu yapmıyorsan Allah'ın belasını bekle diyor. Salgın hastalıklar, bilmediğin bir sürü hastalıklar ortaya çıkıyor, görüyorsun. Allah Teala Hazretleri bu ümmeti överken tebliği yerine getiren, güzel tebliğ yapan ümmet olması vasfıyla övüyor. Sizler insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Bakın Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti hakkında söylüyor Kur'an'da Mevla. En hayırlı ümmet bize söylüyor. Neden? Biz, biz niye diğer ümmetlerden daha hayırlıyız? İyiliği emreder, kötülükten sakındırır ve Allah'a inanırsınız. Üç vasıf. Biz iyiliği emretmek zorundayız. Bunu yapmazsak başıma bela gelecek. Ben o yüzden bunu yapmak zorundayım. Allah bana bir imkan vermiş, güç kuvvet vermiş. Yapmazsam başıma bela, bela üstüne bela gelir. Bu yüzden yapmak zorundayım. Risk almak zorundayım. Elimi değil kafamı taşın altına koymak zorundayım kardeşler. Bize boşuna demeyin hocam bu konuya niye giriyorsun? Şu konuya niye giriyorsun? Düşmanların çok. Girmek zorundayım. Allah'ın belası insanların belasından çok daha farklı. Mahveder, bitirir, yok eder. Ben Allah'tan korkarım. Bilgin varsa anlatmak zorundasın. Ve anlatacaksın. Şükürler olsun binlerce insanın kurtuluşuna vesile olduk. Hedefimiz milyonların kurtuluşuna vesile olmak. Bize dua ediniz kardeşler.